Maybe you should take it slow.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam bölümünden herkese selam. Bugün tabanca oynayacağız. Karışık tabancalarla oynayacağız. Tabancalarda neler vardı? Tab vardı abi sniper şeklinde. USP mi USP mi ne? Değişik bir tabanca var. Oyun içerisinde de onlarla karışık olarak oynayacağız. Arada belki Rugger Reis de devreye girebilir. Duruma göre değişkenlik olabilir ve daha çok tabanca istiyorsanız like tuşunu çökertmeyi unutmayın. Şöyle bir 2000 like'ı görelim. 3000'e dayayalım hatta. Bu videoya özel diyelim. Tabanca serileri de genel olarak böyle bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Şimdi Tab 18 miydi? Tab 15 miydi? Ne? Tabanca slotuna koyulan bir sniper var. Onunla da oynayacağım. Umarım güzel olur. Bakalım şimdi bekliyoruz abi. Ben de bekliyorum şu an. Evet, birinci kullanacağım bu. Abi 3 mermisi var bunun. USP var. Bu güzel, güçlü diyebilirim. En sonunda zaten Rugger Reis'i biliyorsunuz burada. Ama ilk olarak şöyle bir uzaktan Tab 15'te vurmak istiyorum bir tane. Vurabilirsem tabii, sonra USP'ye geçeceğim. Yok abi, bunda birazcık zor oluyor. Bir mermi var şimdi. Şuradan çıkarsa. Evet tamam, son adamı zaten bununla vurduk. Şimdi USP'ye geçiş yapabiliriz abi. Güzel tabanca aslında bu da bence. Evet, bir tane takla attırdık da buraya. Abi herkes genel olarak Deagle kullanıyor. Hop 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 hop, kaç abi, kaç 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 kaç. Şu an buraya geliyor, kafa yedi bu arada ama. Abi o kadar kafa attım lan. Oğlum öyle lan, o kadar kafayla saydırdım. <laughs> Barut ateşi sanırım iki tane vurdum. Barut benim bu arada. Beynim yandı orada. Abi dur, bir tane vurmam lazım şunu olumsuz. Evet aynen böyle. Bir mermi var. Bunun mermisi bitene kadar abi bununla vuruyorum. Sonra değiştiriyorum slot'u. Bir tane daha vurduk ama gitmedi orada maalesef. Evet abi bu gitti. O da kafa yedi. Güzel abi, USP tavsiye ediyorum bence ya. Gayet iyi yani. Barut var buradan. Barut kovalıyor şu an bunu. Allah! Bizim adam kurtardı beni de ha. Lan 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 lan, popomdan vurdular beni. O kadar da vurdum, girmedi hala. Neyse, diğer şimdi tabla devam ediyoruz. USP'nin gücü düşük arkadaşlar. <laughs> Küçük diyorum ya. Yani diğerlerine göre tabii ki bir fark olacak ama Blood abi yine de şansını deniyor şu an için. İyi abi, bunu vurduk. Bu da bayağı bir güçlü vuruyor ya gövdeden galiba. Şuradan var mı bakalım gelen. Bir tane daha zoomsuz vurmak istiyorum. Yok abi, olmadı şimdi.
Lan adam dibimizdeymiş. İki tane kafa attım ona. Şuna kafayla vur. Vurmaya çalıştım da abi şu an hepsi bana dalıyor. Lan Pedro, Pedro. KP'li setlerden dizmiş abi, o setler çok sağlam ya. Direkt KP dükkanında yani KP kutularına abanıp onu alabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ettiğim setlerden birisi. Abi oyun sonunda bilgilendireceğim alttan yazanları. Lan kaçtı abi, geliyor şu an. Oha, bu bayağı vuruyormuş herhalde gövdeden. Bir tane daha geliyor. Şimdi bomba sallıyorlar şimdi bak ya. Uf oğlum çok iyiydi lan bu. Fena koydum havada. Tırtıl var. Tırtıl'ı da vurduk. Sağ tarafta adam var mı? Tünelde var abi. Tüneli ben bir arkalayayım. Onun canı azdı. Bak arkadan barut gelmiş. Barut nereye gitti lan? Barut abi çok güç, yani bu silah için çok düşük kalıyor. O yüzden hiç vurmuyorum bile. Bak bomba atıyorlar ya. Abi şu an beni bıçakla kovalıyorlar. Ben kaçıyorum o yüzden. Tam bunun da mermisi yok. Neyse Rugger Reis'i devreye sokalım mı? Lan arkadan bıçak yiyoruz bu sefer de dedim. Son anda adamın bombası patladı, en azından yemedik. Abi birazcık Rugger'la devam edelim. Çünkü bunun gücü birazcık daha yüksek diğerine nazaran. Kafa yedi abi. Bunun canı felç. Lan. Abi Rugger Reis'in gücü yani tartışılmaz. Harbiden. Oha oğlum onu nasıl tarıyor onunla? Hiç mermisi bitmiyor mu ya onun? Şimdi tabla vurmayı deneyeceğim yine bir iki tane. Şunu zoomsuz vurursam. Hop kaçırdım onu ya. İki mermim var şimdi abi. Hadi be. O nasıl bir tabanca anlamadım ya. İyi onu vurduk. 20 canım kaldı oğlum. Benim ne ara 20 canım kaldı lan? Bombalar yağıyor havada. Bombalar yağıyor. Dur uyaralım. Şöyle bomba atmayın diye. Abi fena şekilde bomba yağıyor. Oğlum birisinde Magnum var galiba. Lan lan. Abi barut varmış burada. Şimdi diğer tarafa hop. Bak bomba sesi geliyor. Bizimkiler de bomba atıyor ha.
Onun mermisi bitecek şimdi. Felç abi o. Bak ya, bir kit var. Adamın ismi de BLoodRappeR. <laughs> Şöyle bir yazalım. Abi hoş geldiniz de takılı kalmış ya. Şimdi tabla vuracağım vurabilirsem. Hadi be, duvardan geçmedi o. Şimdi bakalım diğer tarafa doğru. Sol altta var mı? Abi o felç. Bayağı felç ama. İyi var. Onu vurduk. Son 1-2 mermim var. Lan lan lan, biri kaçtı, biri kaçtı. La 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 la. Rugger Reis, Rugger Reis. Bıçak yiyeceğim, bıçak yiyeceğim. 36 canım var, 36 canım var. İyi abi, bıçak yemedim en azından. Ulan adam direkt şeyle dalıyor ya. Şimdi buradan çıkacak bir tane. 40 canım var, adam direkt vuracak şimdi beni. Aa, mermi bitti lan. USP'ye geçelim. Hemen USP'ye geçelim. Bakalım burada adam var. İki kişi birden beni ortaya aldı orada. Harbiden ona yapacak bir şey yok. Bakalım halen aynı yerden geliyorlar mı? Tünel dolu. Kuleden bir tane vurabilirsek. Şunu böyle poposundan vuralım zoomsuz. Abi Tab 15 bunun mermisi daha fazla olsa çok güzel olurmuş ya harbiden. Şuradan gelecek birisi de şimdi. Onu zoomsuz vurmayı deneyeceğim. Lan daldım ya. Bir tane vurdum, büyük ihtimal diğerini ölür. Bak bomba atıyor, bak bomba atıyor. Ayıp ayıp. Böyle bombalarım bende. Abi bomba atarlarsa artık ben de atacağım. Şu an biri yanımda değil ama adam bıçağı gömüyor bana. Diğer adamlara bakıyorum. Abi bunun mermisi yok. Şuradan toplarız mı? Bakalım. Evet varmış, tamam. 2 oldu. Şunda da varsa toplayalım. Lan. Abi gördün be. Abi değiş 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 değiş. Oho, buralarda hiç yapamadık. Neyse ben Rugger'a geçiyorum. Tab 15 gerçekten kötü geçti diyebilirim. Şu an 64-67. Onlar yine 3 puan fark var. Artık kesin bir dönüş yapalım. Abi başlıyoruz şimdi Rugger'la. 2 oldu. Bak. Deagle'la iyi vuruyor. Felç abi bunun canı. Felç. Ya bak ya, onu vurduk, arkadan diğeri vurdu. Skorları düzeltelim. 68-71 abi, oyunu vermek istemiyorum. Buster buldu abi.
İki mermi var. Bak diğeri de arkaladı beni. Lan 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 lan. Canları da az bayağı aslında. Bayağı vurdum. Kafa girenler de var aralarında. Lan mermi bitti. Abi USP'ye geç. Şunu Rugger'ın mermisini dolduralım. Oha! Oğlum bizim adam bize bomba atıyor. Bizim canımız gidiyor. Kafa girdi ona. Kafa girdi. Gel abi. Bak ya. Oğlum 20 tane bomba geliyor. <laughs> 28 bari şunu bir 30-40 kilo falan tamamlayalım. Double girdi orada. Ama ölmedi. Bir tane daha vurduk. Bak herkesin bombası var, sonradan patlayan bomba. Lan lan 18 canım var. Bıçak yemeyeyim de bak yine bombası var. Boom, uçacak oradan biri. Tap var abi. Tapla vuralım. İnerse. Çık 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 çıkmadı. Çık lan. Çıkmadı ya. Lan yanlış kişi attık. Ulan adam gözükmüyor. Bak vurdu beni bir kitle ya. Şimdi Magnum olsaydı Magnum'la tarayacaktım ben de. Gel abi. Şunu bari. Bak o bıçakla kovalıyor. Ben de onu bıçakla kovalayacağım. Oğlum adam sadece bıçakla dalıyor ya. Al sana bıçak. Şuna da güzel bir headshot. Şimdi buradan geliyorlardı büyük ihtimalle. Ben bir tünele gireyim. Geliyor abi. Gelecek buradan şimdi. Lan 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 lan. Gel şimdi. Bak. Lan tırtıl. Tırtıl bıçaklayacaktı bize ha. 73 canım var. Lan mermi bitti gene. Bunun canı azdır inşallah. 30 canım var. Büyük ihtimal ben de bıçak yiyeceğim. Hop, onu zoomsuz vurdum ama bıçak yemekten de kurtulamadım maalesef. Yapacak bir şey yok onun için. 98-93 abi yeniliyoruz hala. Lan. Lan be. Şu önden çıkanı bir vursam bak 20 tane bomba yağdı yine buraya. Abi güzel, ona headshot vurduk. Ona da KS yedik bir güzel. Ön taraftan Pedro girdi de o Pedro'yu biz bir vuralım bak kaçıyor kaçıyor. Özel set var onda da.
Bıçaklayacağım abi onu. Aynen öyle. BloodRappers'mış adı da. Bak şu an bıçak geliyor bana. Bıçak geliyor. Abi bıçak yiyeceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Bıçak yemek istemiyorum. Bıçak yemek istemiyorum abi. Lan bunun mermisi yokmuş. Bak ya. Direkt headshot'ı vurdu. Zaten canım azdı. Lan bir gelmiyor ki ya. Diğer tarafta var mı adam? Adam yalnız direkt çekiyor tabancayı. Bıçak çekiyor beni görünce. Bombası yoktur inşallah. Lan bir mermim var abi. Hadi bıçak. Hadi sen de bıçak. <laughs> Bombası var bir de patladı. USP'ye geçiyorum ben abi. Kafa yedi. Felç o. İyi onu düşürdük. Lan. Lan. Harbi ölüyorduk ha. Bak çok az canım kaldı. Allah. 20 canım var. Bunlar kesin bıçaklayacak beni. Vurdum ben onu. Bu çok az can oluyor. Bak Barut yine beni hedef aldı. Hadi be. Oho, Rugger'ın mermisi de dolmuş. Biz 2 saattir bakıyoruz. 40 kile de ulaşmışım bu arada. Farkında değilim. Buradaki ateş bizim base'e girdi mi? Girmiş mi? Girmiş mi? Girmemiş abi. O zaman ben yeniden dolanayım. Evet, temiz dedi şu an. Büyük ihtimal kafa görevini de yapmış oldum. Abi şunu birine vurayım. Hadi be, son mermiyi vuramadım. 41 kill aldım arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Karışık tabancalarla oynadık bu oyun. İsteklerinizi ve önerilerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.